Herkese yeni bir isro Hebe bölümüyle merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bölümde sizlerleyiz ve sonunda geldik. Penon'lardayız. Ee, şu anda partimiz oturtuluyor. Arkadaşlarımız yolda, döngüde veya işte çarları D C yemiştir büyük ihtimalle. sekiz kişi olacağız yani. Video geçmeden önce bir videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü son videoda çok talihsiz bir şey yaşandı bildiğiniz üzere. Ee, YouTube bildirim göndermedi ve bildirim göndermediği için de ne oldu? Video ön plana çıkmadı, ana sayfaya düşmedi. Yani sadece kanala gidip izleyenler izleyebildi. O yüzden video izlenme sayısı falan çok düşük kaldı. O biraz benim motivasyonumu etkiledi açıkçası ama durmak yok, devam. Başarmaya devam, üretmeye devam. Umarım siz de bu videodan keyif alırsınız. Geçen video sekiz dakikaydı. Bu çok daha fazla uzun olacak ona istinaden. Evet arkadaşlar geldik. Penonlarda kasılıyoruz. Şöyle partimizi göstereyim. Ee, elli sekiz level olmuş Hamdi abi. Hezi elli. Benim kırk yedi kaldı oyuna bir giremediğim için. Yani ban yedim, I P ban falan filan. Bir şeyler değişti ama. Ee, Theodora Tunay'ın çağrı elli bir olmuş. Çağatay'ın abisi Çağatay elli. O da elli bir olacak. Emirhan da elli dokuz altmışa doğru gidiyor. Ki burada az X P alıyoruz şu anda. Ee, yani sekiz kişi olsak daha seri X P alacağız. Daha hızlı kasacağız. Peki ne oldu? Buradaki boşluğa Bedir gelecek. Şu anda bayağıdır girememişti oyuna. yirmi beş level. Kendisi bir otuz beş kırk atacak ve aramıza katılacak. Ee, Bedir'le beraber kasmaya devam edeceğiz. Burada olma sebebimiz onu da kasmak yani. Yoksa Doğan Cave'e şöyle göstereyim. Ee, Doğan Cave'e çoktan geçmiş olacaktık arkadaşlar. Onun haricinde Nail var. Ee, bizim klerik oynayacak arkadaşımız. O da gelecek, aramıza katılacak. Klerik oynayacak. İşte Hamdi abinin çağrı da Warlock'a dönecek. Theodora şu an Warlock'luk yapacak eve geldiğinde. Çünkü Hellbound Mage yani Hamdi abinin çarı klerik oynuyor. Ama Hamdi, Hamdi abi, Hamdi ne ya? <laughs> Hamdi abi Warlock'a geçince Theodora da e, Rogue vuracak ya da Warlock, iki Warlock yaparız belki, bilmiyorum. Ama S T R olduğu için büyük ihtimalle Rogue vurur. E, yani partide art, eksi bir atakır bir şey yaşayacağız Rogue olacağı için. Çünkü Bedir de Rogue. Yani Dagger oynayacaklar. Dagger ya da X-Bow falan oynayacaklar. Yani biraz partimiz yavaş kasacak anlayacağınız. Hani onların yerine Spear ya da Wiz olsa çok iyi olurdu ama herkes böyle oynamak istiyor. Biz de hani çok tryhard olmadığımız için buna okeyiz. Sıkıntı yok. Yalnız bizim Char burada yatabilir bence, bilmiyorum. Şimdi şöyle bir problem var. Emirhan'ın Char şurada atak atıyor. Yanımıza gelir şimdi. Bir de arkadaşlar oyundaki lag düzeldi ama hala yani çok iyi düzeldi diyemem. Hala birazcık problem var. Bakın Char duruyor. Mesela şu an skill atması lazım. Çok yavaş atıyor. Ama yavaş yavaş vuracak. Bak zapledi mesela. Şunu elimize attırsak bayağı geç e, vuruyor. Mesela vur abi şunu. Şunu vur bir kanki.
Vurdu. on bir K vuruyoruz. Artı beşi taktık elimize arkadaşlar. Al, e, altı degren sunu biliyorsunuz oyun veriyordu. Guild'imizi de beş level yaptık. Union amblem, Guild amblem hepsini koyduk. yirmi dört kişiyiz şu an. Normalde otuz civarıyız ama oyunda şu an yirmi dört kişi alabildik. Diğer arkadaşlarımızı da alacağız. Bu şekilde oynuyoruz arkadaşlar. E, yayınlar falan gelemiyor taşınma sürecinde olduğum için. Ev bomboş. Bir tek benim odam dolu. Bir önceki videoda bunun sohbetini yaptık zaten. Ama yeni eve taşınacağımda Aralık ayında çok güzel yayınlar ve sık videolar gelecek. Taşıyana kadar işte bir iki video e, ya da üç video diyelim haftada gelmeye çalışacak. Yani daha doğrusu getirmeye çalışacağım. E, vaktim oldukça çekiyorum işte evi toplamadır, diğer evi düzenlemedir, işte spordur, işlerdir falan derken video çekmeye zaman bulmaya çalışıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Bu arada yüzüm çok parlıyor. Neden? Monitör değiştim. Bayağı bir parlıyor yani. Ama sıkıntı yok gibi ya. Bilmiyorum. Yine de okey duruyor. Ee, onun haricinde abi biraz dağınık kasılma sebebimiz, benim çarım burada olma sebebi bunu kesince büyük ihtimalle buraya dönecek. Hatta bunların hepsini kesmesi lazım. Hatta direkt şöyle yapayım ben. Bu bug'a da girmiş olabilir. Arada X'ye kayıyor çünkü. Bak tıkladım, ne kadar geç gidiyor görün. ISRO'nun problemi bu abi. Çok online olunca bu haritada şu an Hotan'da inanılmaz lag var. Çünkü çoğu oyuncular burada. Ya burası da dahil olduğu için tabii. Ama mesela Doğang'a ya da Samarkand'a veya Jangan'a gidin, bu kadar lag yok arkadaşlar. Yani şu anda oyunda işte Karakoram'da, Taklamakan'da bir de e, Rock Mountain'de bayağı oyuncu var. Bu yüzden lag oluyor. Buna da yapacak bir şey yok. Bu da isro abi. Serverların kalitesini arttırabilirler istese. Çok hani meblağ da gerekmez bunun için ama yapmıyorlar abi. Yapacak bir şey yok. Biz de böyle oynamaya devam. Çarımızda Robe'dan Light Armor'a geçirdim. Buna gerek vardı çünkü artık slotta yapmaktan bıktım. O yüzden kırk yedi level'ım. Çok geç X P alıyordum falan. Şu anda yirmi bir nokta elli sekiz olmuş bile Wizard çarımız. Ee, Wizard skill'lerini fulllemeye devam ediyorum. Bard, pardon, Cleric'ler biraz daha skill'lerine vermiyorum. Sadece level'ını atlatıyorum Cleric'in. O şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bu arada dress set alacağım. Impalpable ve Hezi çarına. Dress set de gelecek, merak etmeyin. Bu şekilde bam gibi oynamaya devam edeceğiz. Petimiz yaşıyor. Devil'imiz ölü. Hatta şöyle yapalım. Sizi Hezi çarına geçireyim. Onu da bir inceleyelim. Evet arkadaşlar dur. Geldik. Hezi çarındayız. Şu anda girdik. E, Harp'ı düşük level kaldı. Yani elli ikide yedi degree takacağım. E, bunun deposuna full iki H geldi arkadaşlar. iki H artı beşler geldi. Sun. Gördüğünüz gibi. Bunun sebebi de Warrior olarak açtım. Şeyi çarı oluştururken. Ondan dolayı iki H'lar geldi. Yoksa Bard'ın sununu artı beşini alacaktık. Bu şekilde daha fazla M P yeniliyordu. Skill'ler daha etkili oluyordu. O da guard açıyor işte. E, hız basıyor. Onun haricinde mana cycle atıyor parti üyelerine. Mesela bakın gördüğünüz gibi Warrior'da sadece level atlatıyorum burada.
Ama Bard'ını ise burada gördüğünüz gibi fullüyorum. Şimdi Warrior Bard oynanır mı derseniz bu şimdi Milan'ın çarı. Warrior Bard yapma sebebimiz arkadaşlar burada hani ee, böyle yüz kırk level olalım derdimiz olmayacak. O yüzden Warrior Bard yaptık. Yoksa tabii ki de Warrior Cleric ya da Warrior Warlock daha iyi ya da Warrior Rogue. Ama Warrior Bard da iş yapıyor, merak etmeyin, kasılmada falan slotta. Bu tarz şeylerde iş yapıyor özellikle. Ki daha doksan cap oynuyoruz. Yani belki zamanı gelince değişiriz. Bu şekilde kasıyoruz. Şu an Hezi Çarı'da yüzde on iki olmuş bile. elli level arkadaşlar. Mesela seksen iki K S P'si var bunun. Çünkü level atladığı için bayağı bir S P gitti. Mesela bizim kırk yedi idi. doksan K S P'miz vardı. Şu an elli level. Ee, seksen iki K kalmış. Yani bayağı S P yemiş. Ama kasmaya devam ediyoruz. Bu Theodora Warlock'a geçecek eve geldiğinde. Talukart Warrior'luk yapıyor. Ee, skill atıyor, lure atıyor falan filan. O yüzden mob yoğunluğu var zaten. Ama Hotan'daki lag sebebiyle işte bazen problemler yaşıyoruz arkadaşlar. Yani bakın tıklıyorum. Bak. Baksana ne kadar geç gidiyor yani. Bu problemleri yaşıyoruz ama düzelecek, sıkıntı yok. Biz de İsro'yu böyle seviyoruz, ne yapalım. Ha, peki şey muhabbeti olursa arkadaşlar, hani abi bu böyle laglı oyun mu oynanır, böyle olur mu, böyle oynanır mı, işte hiç mi şey yapmıyorsunuz falan. Arkadaşlar yani bunu kafaya takmadığınız sürece harbiden problem olmuyor. Çünkü bu oyunun evrelerinde bu lag olacak. Bu isro, orijinal Silkroad'ın kendi serverı. Ee, bu evreler geçince Hotan'da bu lag bir daha yaşanmayacak. Yani bu evrelerden kastım nedir? Ee, hatta şöyle size diğer çarı da vereyim. Bu evrelerden kastım arkadaşlar. Yani doksan cap geçtikten sonra Hotan'da bu kadar lag olmayacak. Hatta tam tersine bu sefer Alexandria'da, Alex'te laglar başlayacak. Bu map açılınca. Yani normal yani bu oyun böyle devam edecek arkadaşlar. Bunu yapacak bir şey yok. Umarım buna bir çözüm getirirler, düzeltirler. Ki geleceğini de düşünüyorum. Ee, bu arada şu, bak bir şey söyleyeceğim. Şunu söylemeden geçemem. Abi şu staff benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani. Çok düz değil mi beyler? Ucunda kırmızı bir şey var. Sanki böyle spear'mış gibi geliyor bana. Hani baksanıza bir. Spear'a benzemiyor mu ya? Dur bakayım. Baksana spear gibi durmuyor mu ya? Bak Light Armor da mesela çok çirkin duruyor bence. Ama en güzelleri ne biliyor musun? yedi, sekiz, dokuz degree abi bayılıyorum. Bir de bu Emirhan'daki Witch seti almayı düşünüyorum. Yani Emirhan'dan değil tabii de oyunda almayı düşünüyoruz. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Özellikle Wizard'da çok yakışıyor bence. Bakalım. Silk yatırıp alma planı olacak gibi yavaştan. Onu bir göreceğiz bakalım. Olursa tabii. Bu arada yeni eve taşınınca arka plan falan çok güzel olacak arkadaşlar. Ee, böyle televizyondur, Silkroad logosudur, nickimdir falan yayınlarda güzel güzel kullanırız. Aynı zamanda C S iki oynadığım için C S iki yayınları da yapacağım. Tabii ki de bu kanaldan olmayacak. Yani böyle bir aralıkta biraz daha fokus olacağım yani. Biraz daha odaklanacağım bu işlere.
Ee, hem sizler de bol bol içerik tüketin diye. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Aynı zamanda internetimi yükselteceğimi söylemiştim. İnternetimi çok güzel bir seviyeye yükselteceğim ve yayınlarda donmalardır, piksel kayıpları, bitrate düşüklüğü falan yaşamayacağız. Muazzam bir kalitede yayın izleyeceksiniz. Bunu da buradan söyleyeyim. Bu şekilde ilerliyoruz. Bakalım hayırlısı olur inşallah. <clears throat> Bu arada Dohan Cave'e geçince ben bayağı da Dohan Cave'de kasmadım, tamam mı? Yani ee, çok uzun zaman oluyor diyebilirim. Burayı da özledim. İlk katı var bildiğiniz gibi. İkinci kat var. Bu aralardan falan gidiliyor. Şuralardan, şuralardan falan. Öyle öyle geçiyorsunuz. Üçüncü katı var. Buraya mesela ben bayılıyorum arkadaşlar. Üçüncü katı benim en sevdiğim yer ama dördüncü katta on numara. Şurada yatan şeyler var biliyorsunuz. Yani bakalım göreceğiz. Buraları da geçeceğiz. Sonra Doğan Cave'den sonra zamanı gelince Jangan Cave'e de gireceğiz. Jangan Cave'den sonra Alex'e de gideceğiz. Buraya, oraya. Bunlar olacak. Ha dersiniz kardeşim siz niye kırk elli altmış level'lardasınız? Abi oyuna çok geç girdik biliyorsunuz. Bir de ben çok oyuna bakamadım. P T'yi de oturtamadık derken hepsi bir halloldu gibi. Şu anda sıkıntı çekmeyeceğimizi, yetmişlere falan hızlıca kasacağımızı düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Onun haricinde guildimizde şöyle Furkan'ın çarı Mehmet'e geçti. seksen yedi level. Guildimizin, üyelerimizin, arkadaşlarının level'ları da bu şekilde arkadaşlar. Yani en düşük bizim parti öyle söyleyeyim. Ama kasıyoruz, sıkıntı yok. Yapıştırmaya devam. E, hız kesmeden ilerliyoruz. Oyunda hatta ikinci guildimizi de açtık. Union yaptık. Amblem koymak için falan filan. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şu anlık böyle. Hatta ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şuradan bir botu durdurup Lefton'u attırayım. Biz sizde bir şehirlerin son durumuna bakalım. E, çünkü biliyorsunuz çoğu videoda ve çoğu yayında, hatta kanalımızın topluluk kısmında da e, paylaşıyorum çoğu zaman. Şey amaçlı. Hani oyunun durumunu görün diye bir gezelim. Tabi buradaki slotları gezmek çok isterim. Hatta bir önceki videoda gezdik. Ama onun için reverse yok. Bir de yolda giderken ölme ihtimalimiz çok yüksek. Bir bakalım şehirleri bir gezelim. Stallara bir bakalım abi, neler var neler yok bir görelim. Burada baksanıza kaç tane domuz var. Burada bir parti kasıyor. Thief parti kasıyor. Birilerinin çarları var. Bir gidelim abi hemen. Bir görelim ortamı. Hmm, bak burada çarlar var. Mesela en son stallara bakmıştık. Bir tur daha bakalım. Bak Reverse'nin üç yüz K'dan dört yüz K'dan bir nokta iki M'e gelmiş. Immo'lar var dokuz degre. Premium Magic Pop'lar var. X S C'ler falan var. Hmm, Faded'lar ne kadar mesela bak. F G B'den hemen S P'ler düşmüş bile. Bakalım hemen. <laughs> on tanesi üç M. Okey gibi. Şulsuz Shop var. Bakalım Şulsuz Shop'a bakalım. Kenan, Sinan, Aras. Fiyatlar biraz random atılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gibi.
Bu arada sürekli birileri return atıyor bak. Şuradaki çar yoğunluğu harbi güzel. <coughs> Mesela burada üç tane gezegenlerin isimle çar açılmış. Burada ne satıyor arkadaş? Bluestone falan filan büyük ihtimalle. Aynen. Mesela ben bir Doğuhang'a bakmak istiyorum tekrardan. Bakın burada bayağı çar var. Bazıları bug'a girmiş, bazıları ping'den dolayı, lag'dan dolayı bekliyor. <coughs> Bir Doğuhang'a gidelim abi. Oo, burada kalabalık ama map'ten gördüğüm kadarıyla. Tabii ki de dünyanın en güzel sitesi olan lord yüz game nokta com işbirlikçimizin, sponsorumuzun stalları burada. Magic Pop satıyor. Premium Magic Pop'lar daha ucuz sanki ama. Bilemedim. Belki fiyatları karıştırıyorumdur. Veller meller var. Güzel güzel şeyler var. Hmm. Bakın burada çarlar var hala. Arkadaş elixir satıyor bayağı. altı degree basmaya gerek yok zaten. Bu ne? Offer mı? Taking offer offers right now demiş. Yani now demiş. Offer alıyor. O yüzden doksan dokuz B'ye koymuş. Normal. Normal. Poyraz Online kanalın sahibi burada. O elik şey düşürmüş bile. A D B düşürmüş bile. on beş B koymuş. Bu arkadaş eliyle oynuyor galiba. Ha, burası da bu şekilde. Jangan'da pek bir yoğunluk yoktur diye düşünüyorum. Bir Samarkand'a bakmak istiyorum ben. Buradan bir Hotan'a geri dönelim arkadaşlar. Ee, sonra bir Samarkand'a bakalım. Bir Samar'ı görmek istiyorum ya. Hop. Samarkand'a döndük abi. Bak ne zaman bastım ne zaman gitti. Hotan harbi çok laglı. Oo, Samar da kalabalık arkadaşlar. Düşük level char'lar var. İyi char'lar da var. Şu şeye bakmak istiyorum. Bakın burada hiç lag yok, gördünüz mü? Direkt tak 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 gidiyor. Bak burada döngüde olan char'lar var. Depocuya mepocuya, guild deposuna gidiyorlar. Hmm, buralar güzel. Buralar ciciş abi. Acaba Samar önünde hala kasanlar var mıdır? Çünkü bak biz geç geldik. Kasıyorduk diyorduk. Belki burada hala kasanlar vardır. Bir gidelim. Bir gidip görelim abi. Büyük ihtimalle vardır da. Şöyle M'ye basalım. Map'i açalım. Bak bir arkadaş burada bug'a girmiş. Kesin şurada kasanlar vardır bak kesin. Kalmadı mı lan yoksa? Hmm, tabii kalmaz normal. Ha bak bulduk. Bulduk. Neden kalmaz? Çünkü arkadaşlar bu evreler geçti artık. Ha, oyuna yeni başlarsan ancak kasarsın bak. Bu arkadaş gibi yeni başlamış büyük ihtimalle. Aa bak mesela hemen burada da bir çar var. Aa bak. Bu da slota gidiyor. Ha o da gidiyormuş. Önümde şu an takip ediyorum. O çar da gidiyor. Onklarda kesin vardır ama onklara bir şuralara kadar şuralara kadar bir göz atacağım. Bakalım.
Konstantin de alınmış arkadaşlar. Okale de alınmış. Bandit ne durumda? O da alındı değil mi? Ha evet. <laughs> Bakın burada kasıyor çarlar bam güm. Buralar yoğun arkadaşlar. Onklar her zaman, ya şu sırada onkların her zaman yoğun olması harbi çok hoş bir şey. Burada bakın bayağı çar kasıyorlar. Akademide yapılıyor falan da filan da yapılıyor. O yüzden return'u koyup abi slota hemen bir kayalım. Slota bir gidelim. Ee, slotta biraz da kasılmayı izleyelim. Üstüne biraz ufak sohbet edelim. Sonra videoyu noktalarız zaten. Böyle böyle seri seri videolar çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda Doğan Cave'de olacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Ee, onu da tam taşınmadan önce atacağım ki taşındıktan sonra hemen video çekip atabileyim. Hani gün aralığı çok olmasın. Sizler de içerik tüketin diye. Ee, bakalım hemen. Bir gidelim abi. Benim şeyim açık ya, açıkmış. Hadi kardeşim. Token Return Scroll'umuzu bastık. Benim ne kadar kalmış ondan? yirmi iki tane mi? Daha var ya. O zaman burada bir başlatalım abi. Start bot diyelim. Bu hemen slota gide dursun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, slota geldik. Kasılmaya devam ediyoruz. Bam güm. Diğer iki parti üyemiz de yolda gelecek. Artık sonraki videoyu sekiz sekiz bir partiyle izleyeceksiniz umarım. Ee, bir de şöyle bir durum var. Ne yapacağız? İnva- Inventory'yi açayım ha. Par e, slotumuzu genişleteceğiz envanterde. Bunu sonraki videolarda yaparım. Yavaş yavaş onları yapacağız arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim sizlere. E, Thanatos serimiz biliyorsunuz on yedinci veya on sekizinci bölümde durmuştu Klavye çarımıza. Artık Thanatos serimize de devam edeceğiz. Warrior, Warlock bir çara geçeceğim arkadaşlar. Aralıkta onu da startlayacağız. E, yüksek level çar yine. Güzel güzel videolar çekeceğiz tekrardan. Bakalım o seriyi de devam ettireceğim. Yayınlara falan filan yükleyeceğim. Güzel güzel şeyler olacak. O yüzden bu videoluk bu kadar olsun. Ee, Doğan Cave yeni videoda olacak. O yüzden Penon'larda şu anlık kasılma videosu gibi bir şey oldu arkadaşlar. Keyif aldıysanız ne mutlu bana. Keyif aldıysanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Özellikle yorum atarak ve beğeni atarak destek olabilirsiniz. Çünkü kanalın aktifliği çok düştü, biliyorum, farkındayım. Yayınlarımız yüz elli iki yüz izleniyordu. Videolar günlük iki bin üç bin izleniyordu. Bunların düşme sebebi tamamen benim şu an içerisinde bulunduğum iş ve taşınma durumuyla alakalı. Odaklanamadım, zaman ayıramadım. Ama bunların hepsini yoluna koymaya başladık. Ee, yoluna koyamadığımızın da anladınız siz. O yüzden tekrardan eski düzeni, eski canlılığı yakalamak istiyorum. Bunun için de çabalayacağım. Desteğinize ihtiyacım var. O yüzden videoya beğeni atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.